Merhaba arkadaşlar, ben Umut Görkem. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Hadi bir an önce başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün burada anne kediler ve yavru kediler var. Orada da bir tane bakın arkadaşlar, orada bir tane yavru pisicik var, birisi de dışarıya çıkmış arkadaşlar. Şurada orada su mu?
Peki ne yapıyorlar? Orada kediler var.
Evet, yemek yiyor.
Bak ne yapıyorlar? Yemek yiyorlar arkadaşlar. Bir taraftan da şu küçük minik munzur kediler kavga ediyor.
Aa, üste çıkmış. Şu taş çatıya çıkabilir mi? Şuraya çıkabilir mi?
Çıkabilir.
Çıkabilir.
Evet arkadaşlar, Umut Görkem bu küçük tatlı kedileri görmeye geldi.
Yattı oraya. Ben bilmiyordum burada olduğunu kedilerin.
Tatlı kedicik. Evet, Umut Görkem ilk defa buraya geldi. Ve de şu tatlı kedicik mantarlı evin üstüne çıktı, bizi dinlemeye başladı.
Şurada,
Çok tatlı, yeri de çok rahat.
şurada hiç gitmiyor dibimizden.
Peki buradaki kedi Umut Görkem ne diyor adına?
Sakal.
Sakallı kedi diyor arkadaşlar. Şöyle yakından göstermek istiyorum.
Arkadaşlar bakın.
Sakalları var mı? Evet var, sakalları var ama birazcık kızgın duruyordu. Bir de burnu renkli. Gel pis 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 pis.
Bakın birisi de dışarıya çıkmış. Bakın.
Dışarı da çıkıyorlar. Şöyle rahat rahat oturup oynuyorlar arkadaşlar bazıları. Kaşınıyorlar bol bol Umut Görkem, gördün mü?
Hı hı. Evet kaşınıyor.
Keyifleri yerinde. Gel pis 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 pis.
Köpekler geliyor. Saldırırlar mı buraya? Ama o tarafa gidiyorlarmış. Neyse. Bak. Birisi de dışarı.
En rahat arkadaşlar, mantar evin üstündeki en rahatı.
Birisi. Aa, bir tane de dışarıda var bakın.
Bir tanesi bahçenin dışına çıkmış.
Evet. Nasıl çıkıyorlar söyleyeceğim. Buradan tırmanarak tabii ki. Küçükler yapamaz.
Tırmanarak da bazıları tellerin arasından çıkıyor.
Evet. Ama küçükler yapamaz.
Evet, sıkıldıklarında çıkıyorlar, geziyorlar. Tekrar buradaki evlerine geri dönüyorlar. Bak değişik olan da geldi.
Yatıyorlar sonra da. Aa, gel lan.
Pis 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 pis.
Sanki şuna benziyor ya şuradaki kedi. Kar.
Evet, bundan iki tane vardı diyecektim ki biri dışarıda. Onun benzeri kardeşi dışarıya çıkan.
Evet, kardeşi herhalde. Değil mi?
Bu da burada. Evet, kardeşi o, aynısı. Renkleri, tüyleri birbirine benziyor. Pis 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 pis.
Birisi mantarların üstünden inmiyor. Çok rahat demek ki.
Çok rahat orada.
Oturdu. Bir de oturaklar var. Oturabilirler. Bunlar değişik yerlerde oturuyorlar. Hmm. Bak, bak o tarafa oturmuş ama üstüne oturmuş.
Keyifleri yerinde arkadaşlar bu kediciklerin.
Büyümüşler Umut Görkem, değil mi bu kediler?
Evet büyümüşler ama aralarından en küçük olan şu siyah kedicik. Şu da sanki bebeş gibi.
Evet, büyümüşler arkadaşlar. En son çektiğimde daha küçüklerdi.
Şuradaki hiç hareket etmiyor ama uyumuş.
Bayağı büyümüş bu kedicikler.
Şuradaki uyumuş.
Uyuyan da var tabii ki.
Evet çok uyku galiba. Ay birisi üstte çıkmış, görmedim onu hiç.
O mamasını yiyecek sanırım, siyah olan üste çıkmış mamasını yiyecek.
Yok mama yok yanında. Nasıl yesin?
Var bak, tabaklara bak. Suları, mamaları var.
Ha sen o kedi mi diyordun şuradakine?
Evet.
He ben şunu sandım.
Banktakiler güzel güzel oynuyor, gördün mü sen?
Aa dur bir tane daha kedi orada dışarıya çıkmış. Bir tane daha kedi orada dışarıya çıkmış. Yeni gördüm ben. Ha, he. Ana, çok tatlı.
Sakallı kedinin yanına gidelim. Bak pis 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 pis. Birazcık kızgın. Gidiyor, yine gidiyor.
Ay sen ne için? Oturmuş oraya. Bir tanesi.
Evet bak, onlar birbirine benziyor. Onlar da kardeş.
Aa evet. Bak şurada da bir tane var.
O sırtını kaşıyor Umut Görkem.
Ay bak şurada da bir tane var çıkmış.
Evet, bir tanesi çıkmış yine arkadaşlar. Diğer tarafta o da küçücük.
İyi Ay köpek avladı.
Bakalım o çıkana bakalım.
Evet çıkana bak ha.
Gel kaçak, nereye gidiyorsun? Çıkmış arkadaşlar şöyle şurada minicik.
Gitti. Ana ana gitti.
Evet orada pisi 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 pisi.
Ana dur.
Pisi pisi bu küçücük muhtemelen tellerin arasından çıkıyor. Pisi pisi gel bakalım, gel bakalım ama uzağa gitme, olur mu? Evinden uzaklaşma sakın, gel bakalım. Pisi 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 pisi.
Uzakla biliyorlar zaten evlerini.
Evet, gitmezler değil mi Umut Görkem?
Biliyor. Evet yok yok. Giderler de biliyorlar evlerini. Yani geri.
Giderler ama dönerler o zaman. Gel pisi pisi gel, korkma. Gel biz buradayız, gel bakalım. Biraz ürküyor arkadaşlar.
Bir tanesi şurada yatıyordu. Sonra hiçbir şey yoktu.
Sesimizi duyunca uyandı.
Evet. <laughs> Yatıyordu. Aa, ana. Kavga edemezler ki.
<laughs> Biri telin bu tarafında, biri diğer tarafında.
Ana. Ana. <laughs> Yanına geldi. Ana hepsi niye oraya geliyor ona? Ya yanına geliyor?
Bakalım oynayacak bakalım.
Ana. O, o küçük olduğu için korktu. Ama oraya ana.
Pisi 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 pisi.
Dur lan anama. Ben geçeceğim. Bir dakika. Kaçma inşallah. Lan ürktü.
Pisi pisi de, pisi pisi de kaçmasın. Evet, ürküyor arkadaşlar.
Ana. <laughs> Ana.
Umut Görkem gitmek istiyor ama ürküyor.
Kaçtı lan. Dur lan şuraya gidelim.
Buradakinin keyfi yerinde. Tatlı kedicik, çok tatlı arkadaşlar.
Keyfi yerinde. Şurada o, o diyor. Sen o hayal arkadaşıyla oynuyor. Burada niye duruyor anlamadım. Ne oldu o ne?
Bizi dinlemeye geldi.
Ana. Oradan bakıyor ya. Aa bak bu çıkacak şimdi. Çıksın ellemiyor.
Şu sakallı kedicik birazcık kızgın sakallı.
Kızgın bugün nedense.
Kızgın.
Pisi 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 pisi.
Hep öyledir o, hep öyle. Hep öyledir o. Bakın burada da banyo kediler koymuşlar.
Evet arkadaşlar, buradaki kedi evindeki kedilerin keyfi gayet yerinde.
Kapıları açarlarsa tüm kediler kaçar gider.
Evet, bayağı büyümüşler.
Kilitli kapı. Açamazlar.
Hadi kedicikler, size güle güle diyelim.
Açamaz. Aa. Güle güle.
İyi olun, mutlu kalın.